Evet bugün Yalova Termal Otel'de eğitimimizin son gününe, kampımızın son gününe geldik. Evet herkes çok üzülüyor biliyorum. Ama biz muazzam bir dönüşüm yaşadık. İlk geldiğimizde belki birbirimize yargılarımız vardı. Daha sonra birbirimizi çok sevdik. Sonra tekrar yargılamaya başladık. Sonra kızdık, sonra öfkelendik. Ama bugün işte bu ekip bir şekilde karşınızda. Eğer siz de seçiyorsanız sizi bekliyoruz. Şöyle arkadaşlarımıza da bir gösterelim.
Sizin de seçmeniz için neler mümkün?
Neler mümkün, neler
Neler mümkün?
Neler mümkün.
mümkün. Evet Emrah Bey, kampımızın erkek katılımcısı.
Tek erkek üyesi şu anda yani.
Bakın bugün pembe giymiş.
Ee, değişim bu, değişim bu olsa gerek.
Gruba uyumlanmış.
Yani normalde
Evet, geldiğinde hiç enerji inanmıyordu. Biraz konuşsun. Özel röportajı.
uçmayı seviyorum.
neler yaşadık. Tabii neler yaşadığımızı değil mi?
Uçmayı seviyorum. Hani birkaç daha video var. Ee, eğer hocam ve e, Büşra'cığım paylaşırsa ne rezillikler yaptığımı göreceksiniz ama çok güzeldi.
Evet, arındın, dönüştün, bütün yargılarından kurtuldun.
Çok iyi. Aynen.
Harikasın. Başka neler mümkün?
Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, şöyle kızlarımıza çek.
Biz tamamıyla bir arındık. Adı üstünde arınma kampıydı.
Aramızda çek, kampımızın anısı.
Tamamıyla arınmış bir şekilde bugün buradan gideceğiz. Biraz üzgünüz ayrılacağımız için ama biz yine hep birlikteyiz.
Aynen.
Buradaki insanları tanıdığım için sonsuz şükran. Nimet hocama sonsuz şükran. Çok mutluyum. Nasıl bu kadar şanslı oldum diyorum.
İyi ki varsınız. Evet, yine.